Olacak gibi geliyor bana. Yukarıya sorarım abi. Bu işleri yapan insanlar yukarıda. Ali Koç'la Emre Belözoğlu. Erol Bulut teknik adam. Siz getirdiniz. Aylarca çalıştınız. 22 tane transfer yaptınız. Geçen sene bu sene bütün takımlara mağlup oldunuz ya. Evinizde. Fenerbahçe tarihi böyle bir şey görmedi ya. Vallahi Fenerbahçe taraftarına yemin ediyorum üzülüyorum ya. Herhalde kahrolmuşlardır. Televizyonu falan karanlar vardır. Biz tenkit ettiğimiz zaman kızıyorlar. Abi bu nasıl bir takım ya? Bu nasıl bir takım ya?
Şimdi
Bu toplama bir takım. Şimdi bugün bakın. Bir şey söyleyeceğim ya. Fenerbahçe'nin en iyi adamı kim?
Kaleci.
Kaleci Altay.
Altay 2-3 tane çok önemli pozisyon
Altay.
Kaleci Altay ya Fenerbahçe'nin en iyi adamı Kaleci Altay.
çıkardı.
Ya Fenerbahçe'yi başka söylemeye gerek var mı abi? Ya Gençler Birliği takımı aman aman bir takım değil. At koştururlar orta sahada ya.
Ligin son sırasında hocam.
Hiç bu kadar pozisyona girmedi.
5 olacak maç 2-1 bitti bakma.
O kadar fazla pozisyona da girmedi hocam.
Ya 5 olacak bak net pozisyonlar 2-1 bitti.
Gençler Birliği takım.
Biraz daha dikkatli soksalar topu 5 biter. Abi ayıptır ya. Siz Fener seyircisinden dalga mı geçiyorsunuz abi? Öyle doldurup doldurup seyirciye bilmem neler yaptırıyordunuz. Abi bakın Ali Bey ya bu işi yap ya git. Çok net söylüyorum Ali Koç'a. Abi bu nasıl bir masraf ya? Bu para abi, bu 22 tane topçu boru mu ya? Beyler. Emre orada. İyi olunca Emre çıkıyor. Kötü olunca Erol'u atıyorlar ortaya. Erol üçüncü adam orada sorumlu. Ali Koç'tan Emre. Sonra Erol Bulut'a sorarım abi.
Ama o bu kadar oyuncu vermişler hocam. Oynatması gereken hoca teknik adam değil mi?
O zaman teknik adamı isteseydin ya. Sen o kadar topçuyu amatör adam seçiyorsan demek ki amatör adam seçmişsin.